Bir kez gönül yıktın ise, bu kıldığın namaz değil. 72 millet dahi elin yüzün yumaz değil. Erenler gelip geçtiler, dünyayı koyup göçtüler. Havaya ağıp uçtular. Bular hümadır, kaz değil. Can odur, kim hakka eri. Ayak odur, yola giri. Er odur, alçakta dura, yüksekten bakan göz değil. Münkir ile müddeiyi, sayma buçuğa koyanı. Git ahura tak bunları, her kim ki aşık baz değil. Doğru yola gittin ise, er eteğin tuttun ise, bir hayır da ettin ise, birine bindir. Yunus bu sözleri çatar, sanki balı yağ katar. Halka metaların satar, yükü cevherdir, tuz değil.